Merhabalar herkese. Önümüzde dev bir maç var. Galatasaray-Trabzonspor, Turkcell Süper Kupa yarı finali. Peki o zaman hemen girelim konuya. Dinleyicilerimiz için soruyorum. Hazır mıyız? Maçın detaylarına iniyoruz. Ne zaman, nerede, saat kaçta?
Hemen söyleyelim, maç 5 Ocak 2026 Pazartesi saat 20.30 Gaziantep Büyükşehir Stadyumunda oynanacak. Hakem de Cihan Aydın.
Tamamdır.
Ve en güzel haber, maç ATV'den şifresiz.
Harika. Bütün futbol severler için müthiş bir haber bu.
Galatasaray son şampiyon, yılın ilk kupasını almak isteyecektir ama asıl ilginç istatistik Trabzonspor tarafında.
Evet, tam 792 gün.
Trabzonspor'un üç büyüklere karşı galibiyet alamadığı süreyi gösteriyor.
2 yıldan fazla.
Aynen öyle. O yüzden bu maç onlar için bir kupadan çok daha öte. Bir prestij, bir psikolojik üstünlük mücadelesi. O seriyi kırmak zorundalar.
Anladım. Ve şimdi gelelim sahada kimleri göreceğiz. Galatasaray'la başlayalım diyorum.
Başlayalım.
Kalede Uğurcan,
Savunmada Davinson ve Abdülkerim.
klasik tandem.
Evet.
Sol bekte Kazımcan'ın oynaması bekleniyor ama cezası biten Eren Elmalı da forma için hazır.
Orta sahaya geçtiğimizde ise Torreira ve İlkay Gündoğan.
Kesinlikle.
Kanatlarda Sane, Yunus ve son dönemlerin parlayan yıldızı Barış Alper üçlüsünü görebiliriz. En uçta da gol makinası Icardi var.
Peki geçelim Trabzonspor'a. Onlarda da çok önemli bir eksik var. Golcüleri Onuachu Afrika Kupası'nda. Peki onun yerini kim dolduracak?
Trabzonspor'un muhtemel 11'inde savunmada Ozan Tufan'ı sağ bekte görebiliriz.
Ozan sağ bekte, ilginç.
Hı. Wagner Pina da ters kanatta olabilir.
Stoper'de ise çok formda bir sezon geçiren Batagov'la Serdar Saatçı'yı görebiliriz.
Orta sahada Paul Carelli ve Bukari ikilisi var. Hücum hattıysa çok tehlikeli. Kanatlarda Zubkov ve sakatlıktan yeni dönen Nwakaeme, forvet arkasında da son dönemin flaş ismi Muçi.
Forvet'te kim olacak peki?
Onuachu'nun yokluğunda Felipe Augusto'nun maça başlamasını bekliyorum ben.
Peki Augusto Onuachu'dan farklı olarak ne katabilir takıma?
Şöyle ki Onuachu bir pivot santrafor, fizik gücüyle oynuyor. Augusto ise daha hareketli, daha gezgin bir forvet. Bu durum Galatasaray'ın stoperlerini yani Davinson ve Abdülkerim'i yerlerinden çıkarabilir. Arkada boşluk yaratma potansiyeli var.
Anladım. Yani fiziksel güç yerine hız ve sürpriz koşularla gol arayacaklar.
Kesinlikle. Augusto için de kendini kanıtlaması adına müthiş bir fırsat bu maç.
Özetle inanılmaz bir taktik savaşı bizi bekliyor. Bir yanda o 792 günlük hasreti bitirmek isteyen bir Trabzonspor.
Diğer yanda da kupayı bırakmak istemeyen son şampiyon Galatasaray. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada kanalımıza abone olarak videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca süper teşekkür göndererek de bizlere destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.